D J Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda finale son iki kala sanat tarihi kategorisinde on yedinci yüzyıl Roma'sında barok tarzı çalışan İtalyan heykeltıraş Gian Lorenzo Bernini'nin eserlerinden olmayanı bulunuz şeklinde bir sorumuz vardı. Habakkuk ile Melek, Batı Rüzgarı, Aziz Tereza'nın Aziz Tereza'nın Veşti, Dört Irmak Çeşmesi, Gian Lorenzo Bernini'nindi. Düşünen adam ise Rodin'in heykeliydi. Ve finale son bir kala. Değerli YouTube takipçilerimiz, dört yüz doksan dokuzuncu soruda antropoloji kategorisinde Kırmızı Kadınlar Kabilesi Kuzey Namibya'da Kuene eski Kaokoland yöresinde yaşayan yirmi bin elli bin nüfuslu göçebe Hererolarla akraba olan kabile halkının adı nedir şeklinde bir sorumuz var. A. Dogon, B. Masailer, C. Himba, D. Koningo, E. Banani. Sorumuzun doğru cevabını bilenler YouTube kanalımızdaki dört yüz doksan dokuz numaralı soruda yorum kısmında bizlere sorunun cevabını paylaşıp kanalımız D J Erman Fenomen'e abone olup görüşlerini doğrularımız ve yanlışlarımız da bizlere aktarabilirler. Yarın sürpriz bir isim soruyu sizlere sunacak ya da ben sunacağım, önemli değil. En başta eşim Gülcan'a, değerli arkadaşım Onur'a, değerli arkadaşım Özgür'e, Cemile Gültekin Hanım ve Ömer Faruk Özcan Bey'e buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Umarım güzel bir ödül veririz sizlere. Güzel bir ödülle bizi hatırlayacağınız bir şekilde vedamızı ederiz. Sürçülisan eylediysek affola. Hatalı bir davranışta bulunduysak, yanlış bir kelime söylediysek affola. Sizlere en iyi bilgileri, kaynakları, yarışma programlarını, ansiklopedileri, internet sitelerini tarayarak en iyi şekilde vermeye çalıştık. Son on soruyu çok zor sorduk sizlere ama sonucunda güzel bir finalle birlikte sizlere vedayı da hak ettik. Yaklaşık altı buçuk yedi aylık sürecin, fikirin ve çabanın sonucunda iki bin yirmi bir senesinde beş Ekim tarihinde sondan bir önceki soruda artık sizlere son soruda belki de son kez Hitap ediyoruz. Buradan çok çok gururlanıyoruz. Güzel işler başardık. Son soruda yapmanız gereken soru bayağı bir uzun olacak. İsterseniz full izleyebilirsiniz bizi. İsterseniz ilk beş dakikasını ve son beş dakikasını izleyip sorunun cevabını verip bizlere veda edebilirsiniz değerli YouTube takipçilerimiz. Onun için tek yapmanız gereken sorunun cevabını bizlere yazmak. Ve daha sonrasında yazdığınız cevaplardan oluşan soru cevaplarından çekeceğimiz kura sonrasında sizlere ya da başka kişilere ödülü vermeye, en hakkı olan kişiye kupayı vermeye layık olmaya çalışacağız. Çok uzun bir süreçti. Çok zorlu günler geçirdik. Çok güzel bir e, değerli arkadaşlar zaman dilimi yaptık ve sizlere beş yüz soruluk kesiti hazırladık. Tekrar herkese yarınki yarışma sorusunda başarılar diliyorum. Sunduğumuz beş yüz soru için yorum yapanlara ve destek verenlere teşekkürlerimizi gönderiyorum. Yarın büyük bir heyecan ve son soruyla, final sorusuyla görüşmek üzere. Esen kalın.